Değerli arkadaşlar, demokratik kitle örgütlerinin ve siyasi partilerin sayın başkanları, değerli temsilcileri, sevgili Atatürkçü dostlar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşı sebebiyle Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi olarak yeniden Kemalist Devlet, yeniden Laik Cumhuriyet diyerek düzenlemiş olduğumuz basın açıklamamıza ve Cumhuriyet kokteylimize hoş geldiniz. Önce basın açıklamamızı arz ediyorum. yüzüncü yılda yeniden Kemalist Devlet, yeniden Laik Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti dünya tarihinin en büyük devrimlerinden biri, belki birincisidir. Bu büyük devrimin ideolojisi Kemalizm'dir. Yani Atatürkçü düşüncedir. Atatürk ve arkadaşları ilk gençlik yıllarından itibaren kapitalizmin ve emperyalizmin güç ve zaaflarını, Osmanlı Devleti'nin son iki yüz yılını ve durumunu, Anadolu insanının karakterini ve yeteneklerini yaşayarak, cephe cephe savaşarak, araştırarak, okuyarak, tartışarak öğrendiler. Anti-emperyalist ve tam bağımsız bir Türk devleti kurma fikri kafalarında böyle gelişti. Olgunlaştı, yol haritalarını böyle kurguladılar. Mustafa Kemal Paşa yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmide Hakimiyeti Milliye gazetesindeki yazısında şöyle sesleniyordu. En büyük düşman, düşmanların düşmanı ne falan ne de filan millettir. Bilakis bu adeta her tarafı kaplamış ve saltanat halinde bütün dünyaya hakim olan kapitalizm, afeti ve onun çocuğu olan emperyalizmdir. Sözleriyle ve bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi mahvetmek isteyen emperyalizme karşı ve bizi yutmak isteyen kapitalizme karşı heyeti milliyece mücadeleyi caiz gören bir mesleği takip eden insanlarız diyerek daha yolun başında neyle mücadele ettiklerini ve hedeflerini iyi bildiklerini ortaya koymuştu. Milli mücadele, Büyük Zafer, Lozan, Cumhuriyet, aydınlanma devrimleri ve sonrası hep kurgulanan bu yol haritasının planlanmış aşamaları, öngörülmüş sonuçlarıdır. Emperyalizmi ilk defa yenmek böyle bir bilincin, böyle bir iradenin ürünüdür. Türkiye Cumhuriyeti bu bilinçle yürütülen bir mücadelenin eseridir. Türk devrimi de her devrim gibi karşıtını doğduğunu görmüş, etkilerini yaşamıştır, yaşamaktadır.
Milli mücadele ve kuruluş yıllarında İngiltere'nin güdümüyle çıkartılan, şeriatçı isyanlarla başlatılan zaferi saraya teslim etme çabaları, ihanetler ve suikast girişimleriyle sürdürülen karşı devrim, Atatürk'ün erken kaybı sonrası A B D emperyalizminin ve sağ iktidarların desteğiyle Cumhuriyetimizin altını oyma eylemlerini sürdürmüştür. Hayli yol aldığı da görülmektedir. O halde yıllardır unutturulmaya çalışan Kemalizmi, yani Atatürkçülüğü, yani Atatürkçü düşünce sistemini anımsama, gerçek anlamıyla anlama ve uygulama zamanıdır. Çünkü karşı devrim bir zehirdir. Panzehiri de Kemalizm'dir. Yani Atatürkçülüktür. Kemalizm yani Atatürkçülük, Türk milletinin altı yüz yıl konuştuğu dilin alfabesinden yoksun, cahil bırakılmışlığına, dört yüz yıl boyunca idraksiz Türkler denilerek aşağılanmışlığına, üç asır cepheden cepheye koşturularak yoksullaştırılmışlığına ve iki yüz otuz dokuz yıl süren yenilgilerle ezilmişliğine karşı on sekizinci yüzyıldan itibaren tam iki yüz yıl çabaladıktan sonra Mustafa Kemal Paşa önderliğinde kadını, erkeği ve çocuğuyla yazabildiği tek doğru reçetedir. Ulusumuz o doğru reçeteyi yazıncaya kadar çok acılar vermiş, çok acılar çekmiş, uygulamak için de çok bedel ödemiş, çok can vermiştir. Kemalizm, Anadolu insanının yurdunu ve kasasını batının, vicdanını ve kafasını doğunun pençesinden kurtarıp, geleceğin dünyasında yerini alma pusulası, varoluş manifestosudur. Kemalizm, kuldan birey, tebaadan yurttaş, ümmetten millet, memalikten vatan, kadından insan, sömürgeden tam bağımsız memleket, enkazdan devlet, yokluktan varlık yaratma sebebidir. Kemalizm, devleti namusla, akıl ve bilimle, ahlak ve liyakatla yönetme iradesidir, felsefesidir. Kemalizm, tutkalı laiklik olan bir ilkeler bütünüdür. Dünyanın dilinden düşürmediği demokrasi de ancak laiklik varsa vardır. Laik olmayan bir devlet rejimi ne olursa olsun ne demokrasi olabilir, ne bağımsız yaşayabilir, ne bütün kalabilir, ne iç barışını koruyabilir, ne kalkınabilir, ne de vatandaşlarını huzur ve refah içinde yaşatabilir. Örneklerini görmek için sadece coğrafyamıza bakmak yeterlidir.
Kemalizm, anti-emperyalist özü, tam bağımsızlık hedefi ve eserleriyle dünyaya, özellikle mazlum milletlere umut olmuş, çağını aşmış, gelecekte de geçerli olduğunu ispatlamış bir ideolojidir. Büyük Atatürk, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üçte Ankara Hipodromu'nda Kemalist politikalarla sadece on yılda dünyada eşi görülmemiş siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel başarılara imza atmış olmanın haklı gururu içinde onuncu yıl nutkunu Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene seslenişiyle tamamlanmıştı. doksan yıl sonra bugün muasır medeniyet seviyesini aşma hedefinden uzaklaşmışsak, krizden krize sürüklenmekten harap ve bitap düşmüşsek, ne mutlu Türk'üm diyene özdeyişi ırkçı bulunup reddedilmişse, ulusal bayramlarımız unutturulmak isteniyorsa, andımız yasaklanmış, Türkiye Cumhuriyeti tabelalardan kaldırılmış, Atatürk adı statlardan, meydanlardan silinmişse, onuncu yıldaki coşku ve gururu hissedemiyorsak, nedeni Kemalizmi ırkçılıkla, faşistlikle yaftalayıp yok sayma cehaleti, Atatürkçülüğe yağmurda açılacak şemsiye gözüyle bakma gafleti, başarısı kanıtlı Atatürkçü düşünce sistemini terk edip emperyalizmin güya mucizevi kalkınma modeli haplarını yutma dalaletidir. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak siyaset kurumunu esir alan bu cehalet, bu gaflet, bu dalalet artık son bulmalıdır diyor, en yüksek sesimizle haykırıyoruz. Yeniden laik, bilimsel, kamusal, ücretsiz ve milli bir eğitim şarttır. Yeniden tarikat ve cemaatlerden, din istismarcısı rant baronlarından, din kisvesi altındaki küfür ve melanetten arınmış bir devlet ve toplum düzeni şarttır. Yeniden Şeyhülislam özentiliğinden kurtulup laik cumhuriyet kurumu olarak görev yapacak bir Diyanet İşleri Başkanlığı şarttır. Yeniden toplumcu, kamucu ve ulaşılabilir bir sağlık sistemi şarttır. Yeniden dört denge esasına dayanan, yüksek teknolojili mal üreten, kamu ve özel sektörü üretim temelinde bir araya getiren bir karma üretim ekonomisi şarttır. Yeniden ülkemizin öz, özgün koşullarını ve bölgesel dengelerini gözeten bütüncül bir planlı kalkınma modeli şarttır.
Yeniden bölge merkezli, karşılıklılık esaslı, büyük devletlerle onurlu ve dengeli ilişkiler kuran bir dış politika şarttır. Yeniden kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı şarttır. Yeniden özgür basın, özgür sanat, özgür bilim, baş tacı öğretmen ve özerk üniversite şarttır. Yeniden kadınlarımızı omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık gören bir yönetim anlayışı şarttır. Yeniden hudut namustur diyen, B O P'un yirmi birinci yüzyılın Sevr'i olduğunun farkında olan, geçici sığınmacı adlandırmasıyla meşrulaştırılmaya çalışılan yabancı istilasının demografik yapımızı tarumar edip iç çatışma yaratma amaçlı yeni bir emperyal tuzak olduğunu gören bir devlet aklı şarttır. Yeniden kendi eğitim, sağlık ve yargı sistemlerine, komuta bütünlüğüne, liyakat esaslı terfi ve atama düzenine sahip, siyaset ve tarikat etkisinden arınmış bir ordu şarttır. Yeniden dedikodulara malzeme olmayan, görevlileri siyasi partilerle anılmayan bir iç güvenlik teşkilatı şarttır. Yeniden emeği en yüce değer bilen bir çalışma hayatı şarttır. Yeniden insanı, hayvanı, doğayı koruyan bir çevre bilinci şarttır. Yeniden adil bir vergi düzeni şarttır. Yeniden güzel sanatlara, edebiyata, müziğe, bilime, kültüre değer veren, yaratıcılığa saygılı bir iktidar anlayışı şarttır. Yeniden yeraltı ve yerüstü kaynaklarımıza, adalarımız dahil vatan topraklarımıza, mavi vatanımıza, hava sahamıza, karasularımıza sahip çıkma kararlılığı şarttır. Yeniden Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımını içselleştirilmiş bir siyaset kurumu şarttır. Yeniden laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti şarttır. Yeniden Kemalist devlet, yeniden laik cumhuriyet şarttır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşı kutlu olsun. Teşekkür ederim.